Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Feridun ve yanımda
それかです。ヤッホー。
なんかいいところに来てるね。
うん。
後ろすごいいい感じに大自然っていうことかな。わかんないけど。
まあ、静かに過ごせばいいところ。
Yaklaşık 2,5 yıldır falan gelip görmek istediğim bir yer vardı arkadaşlar. Şu an geldiğimiz yer. Buranın ismi Todoroki olarak geçiyor. Ve fırsat bulup birlikte Seika ile gelebildik. Sizlere bu içinde bulunduğumuz ormanın derinliklerine gidip neler olduğunu göstermeye çalışacağız. Ben de internet üzerinden gördüğüm kadarıyla biliyorum. Hani öyle çok bir bilgim yok ama çok güzel bir yer olduğunu okuyup görmüştüm. O yüzden bu güzel yerleri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. O halde sizleri daha fazla bekletmeden hadi yolculuğumuza başlayalım. Valla burada ırmak gibi, göl gibi bir su birikintisi var ama hani temiz mi kirli mi bilmiyorum. Gerçi şurada göreceksiniz hemen size bir içecek kabı. Hemen zoomluyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi insanlar pisliğini yapmaya devam ediyor. Buraya da Allah'ın belası birisi çöpünü atmış. Umarım cayır cayır yanar diye böyle kötü temennilerde de bulunabiliyorum. Ben genelde arkadaşlar bu gibi yerleri pek araştırmadan gelirim. Çünkü gelip kendim bulmam, keşfetmem daha daha eğlenceli, keyifli geliyor. İçerilere böyle gittikçe kendinize keşif yapmak oldukça nasıl diyeyim yani lezzetli bir hissiyat. セイカやっと一緒になんかどっかに行けるチャンス見つけたね。見つけたというか、セイカ休み取ってくれたから行けてるけど、セイカは休み取ってくれなかったら多分ないかな。
うん、ないね。眩しい。
ほ
あ、綺麗だね。
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir yer ya. Böyle bir yerin olması yani şehrin göbeğinde içerisinde bilmiyorum aşırı güzel ya gerçekten. İnsan bir rahatlıyor böyle. Havası o kadar temiz ve güzel ki lezzetli yani. Sadece nefes almayla bile kendinizi yenilenmiş hissedebiliyorsunuz. Aslında etrafta insan yok. Maskeyi çıkarabiliriz ya. Maskeye gerek yok diye düşünüyorum ama arkadan hemen insanlar gelmeye başladı. Çünkü ben bir şey yapmaya kalkmayayım. Hemen herkes bekliyor yani. Feridun şunu yaparsa böyle yaparız falan diye. Vallahi yoruldum ya. セイカは前ここ来たことある？
いや、初めて。
なんか東京にこういうところあるなんて珍しいね。
うん、すごいよね。うん。
Valla bir karga var, az önceden beri sürekli şarkı söylüyor burada. Geldiniz buraları mahvettiniz, video çekmeyin benim ormanımda diyor. Burası benim krallığım falan diyor da. Ne söylediğimi ben de bilmiyorum arkadaşlar, çaktırmayın ama. Valla uzun bir süreden sonra tatil yapınca gerçekten ben de kafayı yemiş gibi böyle kendimden geçebiliyorum. Geçenlerde 4 günlük bir tatil vardı. Oldukça fazla müşteri geldi. İnanılmaz yorulduk. Sürekli insan geliyor ya. Düşünsenize sabah kalkıyor adam 9'da. Trambolinde zıplamaya sabah 9 tatil günü, sabahın 9'unda niye geliyorsun aga diye düşünüyorum ben. İnsanlar yani çılgınlar gibi gelip böyle sabahtan zıplamaya falan çalışıyorlar. Neyini seviyorlar ki bu kadar zıplamanın anlamıyorum. Tabii ki spor olarak düşünüyor olabilirler ama ulan sabahın 9'u be, tatil günü, yat uyu dinlen biraz kafanı dinle diye düşünüyorum ama tabii ki herkes farklı olabiliyor maalesef. Bir de bugün özellikle bir konu belirlemedim aslında. Bunu konuşacağım, şunu konuşacağım diye etrafı geziyorken böyle güzelce birlikte kafamızı dinleyip rahatladığımız bir video olsun istedim. Buradan sonra muhtemelen yemek yemeye de gideriz. Umarım yemek yiyebileceğim bir yer bulurum diye düşünüyorum. Çünkü Japonya'ya geldiğimden beri beni en başlardan takip eden insanlar varsa eğer, hala takip ediyorlarsa biliyorlardır. Benim yemek yeme sorunum var. Benim Japonya'da en büyük sorunlarımdan birisi yemek yeme ya da bulma sorunu arkadaşlar. Çünkü et, balık vesaire yiyemediğim için vejeteryanım. Neden olduğuna gelecek olursak, çocukken gözümün önünde kurban kesilmiş, o yüzden et falan yiyemiyorum. Tadı lezzetli gelmiyor vesaire, böyle durumlar olabiliyor. Bayağı zorlanıyorum. Yemeye çalıştığım durumlar oldu. Kaç kez böyle balıkta, et de yemeye çalıştım ama olmuyor. Maalesef parlıyoruz ya, yakıyorsun vallahi Japonya beni paramparça etsin ya. Arkamızda bir merdiven var arkadaşlar. Bu merdiveni tek başına böyle 30 saniyeden daha az bir sürede çıktığına inanılabilen insanlar cennete girecek diye düşünüyormuş. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok. Ben şimdi uydurdum ama yani bayağı uzun, yorucu bir merdiven gibi görünüyor. Biz tabii ki tırmanmayacağız çünkü yolculuğumuz daha bitmedi. Daha arkamızda gördüğünüz o taraflara doğru gidip güzel bir şeyler bulmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar ayrıca Türkiye'deki bu deprem olayları geçtiğimiz günlerde İzmir'de gerçekleşen deprem yüzünden çok fazla insan hayatını kaybetti, yaralandı. Bu deprem olaylarıyla ilgili olarak ben yine Seika ile birlikte böyle evde oturup sohbet ettiğimiz, Japonya depreme karşı ne gibi önlemler alıyor, işte hazırlıklar yapıyor, ne gibi eğitimler veriyor gibi durumlardan bahsetmek de istiyorum. Olay çok taze olduğu için hemen bu gibi şeyleri yapıp ne bileyim böyle insanların gözüne sokmaya da çalışmak istemiyorum. O yüzden önümüzdeki haftada, 2 hafta sonra falan böyle Japonya'daki bu deprem durumlarıyla ilgili olarak sizlere bir video hazırlamayı düşünüyorum. Umarım güzel bir şeyler hazırlayabiliriz ya da sizleri bilgilendirebilirim diye düşünüyorum.
Valla böyle yürürken video çekmek de çok güzel aslında arkadaşlar ama sizlere gerçekten etrafı göstermek, böyle buranın havasını, tuzunu, suyunu, hissiyatını göndermek istiyorum ama şu an henüz öyle bir teknoloji yok maalesef. Umarım yaparlar da sizler de video izliyorken benim hissettiğim duyguları ya da o hisleri yaşayabilirsiniz, hissedebilirsiniz diye düşünüyorum. Gerçi Japonya'yı seven insanlar ya da Japonya'yı takip eden, bilenler, gidip görmek isteyen insanların çoğu benim neler hissedebileceğimi ya da hissettiğimi anlayabiliyorlar diye düşünüyorum. Çünkü yani hayalinizin içindesiniz oğlum, daha ne olabilir ya? En sevdiğiniz ülkede yaşıyorsunuz, oranın güzelliklerini, geçmişten gelen bu geleneğini, göreneğini kendi gözlerinizle görüp tecrübe edebiliyorsunuz. O yüzden gerçekten çok güzel bir duygu. Sizlere anlatamıyorum. Yani dilimden döndüğünce, elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum ama maalesef yeterli olmadığı kısımlar oluyor. O yüzden buraya gelip görmenizi, sizlerin de benimle aynı duyguları yaşamanızı istiyorum. Biliyorum şu an Euro 10 lira oldu, dolar 8,5 oldu falan filan diyorsunuz ama umarım güneşli ve güzel günler görebiliriz diye düşünüyorum. Seika-san, 地図見つけてくれましたね。
はい。うん。
これからどこ行くの？
ここ行きたい。
どこ？
不動の滝。やば。
Japonya'ya hoş geldiniz. Burası benim topraklarım. Ben de sizlere buraları satmayı düşünüyorum. Çünkü ben güzel bir emlakçıyım. Ne dediğimi ben de bilmiyorum ama oldukça eğlenceli bir gün geçiriyoruz. Hadi yolumuza devam ediyoruz.
ナレーター？うん。あ、捨てちゃった。
Ayrıca gördüğünüz gibi iki tane çantam var. Bu çanta Seika'nın arkadaşlar. Şu an giydiği ceket yüzünden bunu böyle koluna asamıyor. Neden değilse kalıyor böyle, kayıyor kolundan. O yüzden ben de Seika'nın yerine taşıyorum.
どうもどうも。
İleride çok güzel bir yer gördük. あれって何？
神社みたいなやつじゃない？
なんか小さいし古そうだしね。
うん。
Hadi o zaman bir gelip göz gezdirmekte fayda var diyoruz. Japonya'yı seviyorum. なんか人も集まってるね。
本当だ。綺麗だね。
Burada böyle arkadaşlar işte inançlarını, isteklerini yerine getirdikleri kısımlar var. Genelde böyle çubuklar satın alıyorlar ve bu çubukları burada yakıp böyle işte buraya dikiyorlar ya da burada koyuyorlar böyle. Güzel kokuları oluyor ve inançlarını, dileklerini Tanrı'ya burada dile getiriyorlar. Japonya'da bu şekilde yerli ya da küçük sağda solda görebileceğiniz çok fazla tapınak var.
Biz de onlardan birisine denk geldik diyebiliriz. Çok güzel bir yer şu an. Gördüğünüz gibi orada bir ejderha kafası mı ne kafası bilmiyorum. Uzağa tam göremiyorum şu an, gözlerim seçmiyor ama çok güzel bir yer var ve su çıkıyor. Bu önümüzde dayının gördüğü yerde de çok eski zamandan kalma bir tapınak var. Bilmiyorum ne kadar önceden beri burada ama bu gibi şeyler araştırmak yerine gelip böyle kendince çıkarımlar yapmak bence daha keyifli gibi geliyor. Amcamız oradan ayrılınca bir de oranın videosunu da çekerim sizlere. O halde arkadaşlar hadi gidip oradaki tapınağa ya da küçük yapıya bir bakalım. 今やってる。めっちゃいい匂いする。
さっきも絶対やってた。
Çok güzel bir şey ya. Gerçekten anlatamıyorum size. Yani şu az önce o merdivenlerden çıktıktan sonraki hissiyatımı, duygularımı anlatamam size. Gerçekten çok farklı bir havası var arkadaşlar. Hani insan ne deniyor ona? Placebo etkisi derler ya, aslında bilmiyorum, belki öyle de bir sorun olabilir ama gerçekten şu an buranın havası çok garip yani. İlginç bir aurası var buranın. Sizlere açıklayamıyorum ama isterseniz yakından tabii ki şu tapınağın olduğu kısımlara da bir göz gezdirelim. Ve burada arkadaşlar bu tapınağın tanrısı olduğu inanılan yapıt ya da büst mü, heykel mi ne diyeyim artık o var. Ve şurada da çubuklarımız az önce yakılmış durumda. Çok güzel bir kokusu var. Muhtemelen az önceki dayı yakıp koydu bunları buraya. Bilmiyorum ne dilek diledi ama saygılarını sunduğunu buradaki yanan çubuklardan görebiliyoruz. Burada böyle küçük bir yapı var. Üste dökülmüş yaprakları görebiliyor olmanız lazım. Tsukaremashita?
うんうん。全然。
Karu.
眩しい。溶けちゃう。えい。
Sonunda tapınağa ulaşabildik ya. Umarım içeri girip video çekebiliriz. Video çekmek yasaksa pek hoş olmaz vallahi. Buralara kadar geldik çünkü. Paramparça olurum. Hiç hoş değil. Şurada küçük bir şey gördüm. Onun videosunu çekelim ya. Dur bakayım. Neymiş bu? Aa, az önceki gibi yine böyle dilek tuttuğunuz ya da Tanrı'ya saygınızı gösterdiğiniz böyle küçük tapınak değil ama en azından dua bölgesi ya da dua köşesi gibi diyebiliriz. Uzaktan bakınca arkadaşlar sigara gibi görünüyor ama sigara değil bunlar. Ne Japonca'da ya da Türkçe'de ne olarak geçiyor bilmiyorum ama birileri davul çalıyor ama davul değildir, eminim davul değildir arkadaşlar ama çünkü davulun sesi uzaktan hoş geliyor. Şu an muhtemelen dini bir ritüel yapılıyor arkadaşlar. Biz de ona denk geldik. Bayağı şanslıyız. あれ、なんか買ったの？
これはおまんじゅうです。
ちょっと見せて。
2個買った。
何、クッキ
おまんじゅう。日本のあんこ入ってる。
ー？うん。まあ、トルコはおまんじゅうとかないからね。
そうなの？
うん。
食べたい。
みんな多分食べてほしいんだろうね、今。明るすぎてうまく見えないけど、まあ頑張ってください。
真っ白です。すげえもちもちしてる。うーん。美味しい。美味しい。
もうさ、出口見えちゃったよ、後ろ。
まあ、地図的には広いけど、
うん。時間的にどれぐらい経ったんだろうね、来てから。
あんまり覚えてないね。
Vallahi arkadaşlar bayağı gezdik dolaştık içeride. Etrafı gördük, bilmiyorum. Buradan sonra benim karnım çok acıkmadı aslında. Yiyecek bir şeyler arayabiliriz ama お腹すいた?
うん。
今食べてんじゃん。
<laughs> これは違うよ。ペリと食べるご飯とまた違うんで。うん。
Sürekli yemek yemek istiyor. Bir şeyler yemek istiyor.
食べる？
Sürekli 食べれないです。
あんこ食べてくれないの。
うん。あんこは好きじゃないからね。
うん。うん、うん、うん、うん。
Vallahi havanın bu kadar güzel olması, bizim yani birlikte tatil yapıp bir yerlere gidiyor olmamız, bilmiyorum, mükemmel bir gün. 買い物はトルコ語で alışveriş という
あぶしゅべりし。
alış veriş alışveriş.
あるし。ウェリし。あるしウェリし。わいきき。え。
Bu arada arkadaşlar Seika biz Türkiye'ye gittiğimiz zamanlarda Waikiki'den alışveriş yapmıştı. Çok sevmişti. Sabah bir yumurtalı sandviç ekmek arası bir şeyler yemiştim böyle. O yüzden karnım çok acıkmadı aslında ama güneşin ışığıyla doydum diyebiliriz arkadaşlar. Şu an yürüyüş yolundan geçtiğim için insanlar bize yol veriyor. Biz de hızlı hızlı yürümeye devam ediyoruz. Önümüzde şu an Domino's'un bir işletmesi var. Pizza yemek istiyorum ama maalesef yemeyeceğim. Yiyemeyeceğim çünkü fırsatımız yok. Zamanımız var aslında ama önce daha böyle merkezi bir yerlere gidip aslında oralarda bir şeyler yemek istiyoruz ama çok da karnım acıkmadı. Bilmiyorum, kendimi de zorlamak istemiyorum. Arkadan tabii ki trafik son hızda, son seste, gürültüde tanklar, savaş uçakları, savaş gemileri geçtiği için ben her zaman gibi yine kameraya bağırarak konuşmak zorundayım. Bazen bu gibi durumlar olabiliyor. Kamera umarım beni şu an çekiyorsundur ya da sesim sana güzel bir şekilde yansıyordur. Benim kafayı yediğimi düşünen kişiler belki kanalda vardır. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü bazı durumlarda kafayı yiyebiliyorum. Gerçekten şu an neyden <laughs> bahsettiğimi bilmiyorum ama hani böyle yolda yürüyorken kafama estiğince, içinden gönlümden geldiğince böyle konuşup video çekmek de çok keyifli olabiliyor.
うん。
Ya bilmiyorum, illa bir konu olması gerekmiyor. Etrafı gezip görüyorken böyle sağa solu çekmek de oldukça güzel bir şey diyebiliriz. Seika güzel bir yer buldu. Aha, az önce geçtiğimiz yerin üstten görüntüsü arkadaşlar. Aşağısı görünüyor. Ben niye bu kadar parlağım ya? Sivrisinek falan geçiyor şu an sağımdan solumdan. Aşağıyı size göstereyim. Az önce bizim yürüdüğümüz yerler arkadaşlar. Üstten güzel bir üstü açık görüntüsü, araba gibi böyle. Neyse, saçmalamayayım daha fazla.